Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok kötü bir şey başımıza geldi. Arabamız bozuldu.
Evet.
Ormanda kala kaldık. Biz de şu an sığınacak bir yer arıyoruz. Burada terk edilmiş bir restoran ve oyun parkı var.
Evet.
Elektrik yok. Kurt sesleri geliyor. Burada bir gece geçirmek zorundayız.
Köpek avlama sesleri falan geliyor.
Hadi bakalım ne varmış burada.
Arkadaşlar ağzımızdan duman bile çıkıyor. Bakın arkadaşlar.
Sessiz olun ama sessiz olun.
Anne ben çok korkuyorum.
Gidin hadi gidin bakalım.
Ay orada bir şey mi var?
Nerede? Ah, bakın burası terk edilmiş. Kimse yok buralarda.
Burada ışık var biraz teyze.
Evet.
Terk edilmiş 40 yıllık masa sandalye var.
Arkadaşlar biz burada nasıl gece
Bakın burada eskiden
Ben çok üşüyorum.
geçireceğiz?
Bu gece nasıl geçireceğiz? Battaniye yok, yorgan yok, kimse yok burada.
Evet, orada çocukları falan var.
Bakalım burada belki sığınacak sıcak bir yer buluruz.
Bu gece uyku yok arkadaşlar.
Bakın burada masa var.
Hadi gidelim.
Çok korkuyorum.
Çok soğuk, kurt sesleri var, köpek sesi var. Yiyecek bir şey de yok. Arabada yiyecek bir şey de yok, su bile yok.
Teyze biz ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kala kaldık burada arkadaşlar. Her yer dağlık alan. Arabamız bozuldu. Ve
Hava buz gibi.
telefonumuz çekmiyor. Yardım da çağıramıyoruz. Böyle bir yer. Aa, ne oldu Asya? Asya iyi misin? Asya iyi misin?
Asya dikkat et burası ya. Ya çok bir yerleri ellemeyin. Ben bakayım derken çok güzel.
Arkadaşlar çok üşüyorum ben. Yardım da çağıramıyorum. Ne oldu, ne gördün?
Fener geçti, fener geçti.
Asya sana mı gelmişler?
Asya korkutma beni.
Öyle bir şey yok.
Ben çok korkuyorum.
Orada bir şey mi var?
Avcılar mı var acaba?
Ya bize bir şey sanıp
Ben çok...
Anne fenerler
gelirlerse?
Burayı araştıralım bakalım ne varmış burada.
geliyor.
Çıkın bakayım. Bu ne?
Sakın bir şey diyeyim arkadaşlar, şu arkada bir ev var sanki.
Ne oluyor buranın adı? Bakın çıkalım, ben de çıkacağım.
Anne.
<laughs> Aa, bak bak bak.
Teyze ben bir yere çekebilir miyim?
Nasıl çıkacağım?
Bir ev var orada.
Nasıl çıkacağım? Buraya mı basacağım?
Evet.
Bir dakika. Ay. Hadi bir bakalım, belki sığınacak. Ah, sıcak bir yer buluruz arkadaşlar. Çok tehlikeli burası. Ufak bir kaza atlattık Asya ile birlikte. Bakalım. Çok yükseğe çıkmadık mı?
Arkadaşlar çok soğuk.
Burada sanki tünel gibi bir şey var.
Arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakın ıssız bir yerdeyiz. Orman burası. Hadi.
Aa,
Hadi gidelim.
Başka ne var?
burada bir yer var sanki.
Ne var orada?
Bakın burada.
Bakın terk edilmiş, yapraklar dökülmüş.
Bakayım. Tünel gibi bir yer var.
Görüyor musunuz?
Tünel gibi bir yer.
Ada
Nerede tünel?
Şurada, şurada.
Çıkış var mı buradan?
benim düşersin.
Bakalım bir.
Hadi kaydırak.
Nereden inelim? Labirent mi burası?
Aa,
Aa, teyze şuraya
Hadi.
burası, burası.
göstereyim mi?
Neresi?
Burası.
Hadi göster.
Ay git.
Asya gel, Asya gel. Birbirimizden ayrılmayalım.
Asya, Asya.
Birbirimizden ayrılmayalım.
Ay.
Piş, kurt oluyor kurt. Susun bir.
Bu sesini duyuyor.
Sus. Ben çok korkuyorum. Ya keşke gelmeseydik.
Arkadaşlar burada bir tane hamak gibi bir şey var. Çıkayım.
Nerede?
Burada değil.
Bakalım bir.
Arkadaşlar bir terk edilmiş ev var sanırım.
Nerede?
Şurada.
Evde
Bakalım mı bir?
Evet.
evler var. Ay evde evler var diyorum.
Bakalım bir. Arkadaşlar çok tehlikeli.
Ay arkadaşlar.
Karanlık buralar.
Aa, elim.
Var.
Ne var?
Elimi çok kötü oldu.
İyi misin?
Ne oldu Asya? Ada ne oldu?
Elimi şu demirlere vurdum.
Bakayım bir.
Dikkat et. Bir şey olmadı.
İyi misin?
Şuraya çarptım.
Ne yapacağız biz burada? Ben çok kırık burası. Burası.
Arkadaşlar yerde bir şey buldum.
Hadi çıkalım buradan. Burası kırık.
Arkadaşlar bakın yerde sahte para gibi bir şey var.
Şu şuradan geçiş var mı? Aa, para bulduk.
Aa, 10 euro.
Dolar bulduk. Sahte değil bu ya.
Bakalım.
Gerçek evet.
Aa.
Gerçek ama burada kullanamayız ki.
Ay hiçbir şey yok arkadaşlar burada.
Burada market hiçbir şey yok. Orada geçiş var mı?
Var. Var.
Bakayım bir.
Kaydırağın altı var arkadaşlar.
Ben geçebilir miyim orada?
Yeter.
Çıkışı nasıl bulacağız?
Çıkışı bilmiyorum ki buluruz. Ay, buralara değmeyelim. Arkadaşlar buradan atlanıyor sanırım.
Çok iyi.
Bakın kaydırağın altı.
Flaş nasıl açılır ki?
Göstereyim mi teyze burayı?
Nereden gidiyoruz? Nereden?
Buradan gitmiyoruz.
Gitmiyoruz bu kadar.
Geçiş yok mu? Hadi buradan çıkalım.
Çıkalım şu parayı alacağım.
Öbür taraflara bakalım. Efendim?
Parayı al.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yer kapalı.
Delik deşik.
Anne
Anne yanında bir
Bakın.
yanında bir ev var. Terk edilmiş bir ev var.
Bakın. Nerede?
Bak yanında.
bakın.
Aa!
Anne teyze cam açık orada, gel bence.
Aa! Kapı açık, kapısı açık bu evin.
Teyze bence gel.
Terk edilmiş eski ev ama bu. Kaç yüzyıllık acaba?
Çok ya.
Acaba bu ne?
Bakalım içinde ne var?
Aa arkadaşlar örümcek ağı var.
Görüyor musun? Merdiven mi var ya orada?
Aa orada bir şey var.
Pislik.
Bakın merdiven.
Hadi çabuk gidelim buradan, çok korkunç.
Bakın şu evi göstereceğim. Çıkın çıkın, korkuyorum, çıkın.
Gelin buraya gidelim.
İçinden bir şey çıkar diye ödüm kopuyor.
Ay ayağım takıldı.
Ayağına dikkat et, kırma ayağını.
Ben buraya çıkacağım arkadaşlar.
Ayağım çok acıdı.
Ne o?
Ay, atlamak zorundayım galiba.
Ya bunlar baksanıza arkadaşlar terk
Ben çok zorlanıyorum.
Aa arkadaşlar.
edilmiş olduğu çok belli. Bakın burada neler var.
Bakın.
Burada asılı kaldım.
Bence Asya
Ada
Asya dikkat et.
in bence. Arkadaşlar eve bakar mısınız? Çok eski.
Ya anne bir kamerayı verir misin?
Çok eski.
Tahtalardan yapılmış.
Anne kamerayı verir misin?
Ne göstereceksin?
Kamera verir misin teyze?
Şey buradan kayacağım da.
Ay ay aman dikkat et dikkat et.
Ben oraya çıkamaz mıyım?
Her yere.
Kızlar siz geçin, ben geliyorum.
Tamam.
Çok zorlanıyorum.
Şuradan gireceğim ben.
Çok zor. Asya dikkat et.
Anne iki.
Aa, kayıyor Asya. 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 Asya iyi misin? <laughs>
Neden sen oraya indin?
Şey var orada, bir şey var, bir şey var.
Ya ses duydum. Ses.
Anne yardım
Ay,
Arkadaşlar gerçek.
et.
bağırmayın. Kurtlara ses gider.
Ya tamam bir sakin olun yoksa.
Asya.
Kurtlara ses gidiyor. Bağırmayın.
Bakın kurtlar gelecek, sessiz olalım.
Yapabilirsin hadi.
Bakar mısınız? Evin çatısını görüyor musunuz?
Tamam geldim.
Terk edilmiş.
Anne çok kötü düştük ya.
Dikkat edin. Benim yüzümden oldu da.
Kızlar bir düşünelim. Nerede yatacağız biz?
Dikkat et bence.
Şu eve giremeyiz değil mi o eve?
Orada bir labirent var. Aa girebilirim
Korkarız.
Anne gel buraya gel.
ama. Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar evimizde.
Aşağı inip bakalım mı oraya?
Evet.
Orası korku evi mi acaba?
Acaba.
Ses geldi.
Bence korku evi.
Yemin ederim ki ses geldi.
Ne yapalım, bir aşağı inelim mi?
İnelim.
Çünkü biz nerede?
Anne o ne? Elbise mi? Çocuk elbisesi mi?
Nerede?
Aa, arkadaşlar o ne?
Şu mavinin yanında.
Aa, bebek tulumu mu ne o?
Gidip bakayım mı?
Evet evet.
Ben aşağı iniyorum, peşimden gelin.
Tamam.
Aşağıda kaydırak da var.
Biz buradan geliriz.
Bir dakika arkadaşlar. Ah, peki şarjımız biterse ne yapacağız?
Burada mahsur kalırız.
Aa evet, elektrik hiçbir yok.
Kimseyi de arayamayız. Anne bekle beni.
Ay, ay ayağım. Her yer kırık. Her yer kırık dökük.
Her yer demir bir de.
Hadi gelin, hadi gelin aşağı bir gidelim.
Asya gel.
Ay.
Hadi siz gelin, önden gidin.
Arkadaşlar hadi gel.
Ben arkanızdan geleceğim, sizi koruyacağım.
Burada kaldım.
Ay.
Asya dikkat, Asya düşüyor, dikkat edin.
Asya.
Asya.
Aa!
Hayır Asya.
Asya. Asya. Ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor. Buradan çık.
Hadi çabuk çabuk gelin.
Çabuk gelin, gelin.
Hadi.
Dikkat et Asya.
Şuradan inemez miyiz?
Orada ama yok, oradan inemeyiz.
İnebiliriz. Gelin. Hayır.
Aa, ama gelin buraya
Aa arkadaşlar buraya bakalım
Hadi
burada bir şey
sonra.
oraya da bak.
var. Oraya gidelim.
Hadi bakalım orada ne varmış. Hadi inin.
Ben nereden gideceğimi biliyorum.
Burayı sanki.
Arkadaşlar burayı herhalde buradan iniyorum.
Ah. İn sen oradan in.
Buradan yukarı
Ağzımızdan duman çıkıyor. Dondurucu soğuk var burada, çok soğuk. Bakayım orada.
Her yer delik.
Kalacak bir yer yok mu?
Buradan yukarı çıkıyorsun.
Ay, ay düşecektim.
Dikkat et teyze.
Sığınabilecek bir yerimiz yok mu? Yok, burayı tutmam lazım.
Altta bir yer var ama.
Ya sığınacak bir yer bulsak da uyuyamayacağız korkudan.
Ah. Ya uyuyamayacağız da. Ama yağmur, kar yağdığında en azından ıslanmazdık.
En azından bir yer olsun.
Bakın buradan kalkmak için.
Bir ses geldi.
Asya gitme.
Asya, hayır Asya gel buraya.
Asya gitme, birbirimizden ayrılmayalım.
Gelin buradan.
Açık burası, açık.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar gelin hemen yukarı çıkalım.
Ben şuraya gireceğim.
Bakın bakın, burada her şey çıkar. Çok korkunç, bakayım.
Acaba arkayı gösterelim mi arkadaşlara?
Bir gösteririz orayı da.
Ben hemen Anne burada ayılar,
Tamam.
Nereden çıkacağız?
kurtlar var mıdır?
Ayılar ses geliyor zaten. Bakın. Bakın.
Orada değil.
Bakın.
Bakın. Bir yırtık.
Ben çok korkuyorum.
Şurada da bir demir var.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum, şurası da kapalı. Ha?
Demir var.
Demir ne yapacağız ki acaba? Kendi çıkmıyor, çıkmaz o.
Biri gelirse kendimizi koruyalım bence. Aa, bu nereden çıktı?
Aa, ne oldu? Çık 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 çık.
Anne orada bir tane şişe var bak ağaca takılmış.
Çık çık.
Aa! Çık çık çık.
Gelin buradan gelin.
Asya çok bağırıyorsun, ses gidecek.
Asya. Asya bağırma.
Kolum gitti.
Asya iyi misin? Aa, Asya düştü.
Asya iyi misin? Hemen çıkalım.
Hadi çabuk sen de gel.
Geliyorum, çıkamıyorum ki her yer kırık. Basamaklara basamıyorum.
Fener'de birisi yaklaşıyor.
Ne? Asya.
Ne oldu?
Fener'de birisi yaklaşıyor, saklanalım.
Ne oldu?
Fener'de birisi yaklaşıyor, saklanalım.
Arkadaşlar az önceki sesi duydunuz mu? Çabuk gelin.
Duydum, hadi in aşağı in.
Gelin. Buradan kayayım mı?
Ha? İn, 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 in.
Bakın aralarından bir şey çıkar.
Kayarak inin, kayarak inin.
Arkadaşlar burası çok...
Fare sesi geliyor. Ben de kayacağım mecburen. Ben de kayacağım.
Dikkat et teyze.
Bir tane el uzattı.
Bağırma bağırma.
El var.
Asya, biz ne yapalım biliyor musun?
El çıkarttı.
Asya sana öyle geliyordur.
Montlarımızı üstümüze örtüp mecbur şuraların altına girip yatacağız.
Ama altları da çok korkunç.
Sabaha bekleyeceğiz. Sabah yola çıkacağız. Bir yol bulacağız. Belki arabalar geçecek.
Evet
Otostop çekeceğiz artık.
Çünkü şu an saat gecenin 3'ü. Sabaha karşı. O yüzden
terk edilmiş ya, hiç kimse de yok.
mecbur güneşin doğmasını bekleyeceğiz.
Şuraları geçsek mi? Maalesef.
Korkuyorum.
Arkadaşlar bize dua edin.
Evet.
O zaman telefonumuzun şarjı bitmeden kapatalım telefonumuzu. Şarjı dayansın. Belki şebeke çeker, belki 112 yardımı falan ararız.
Evet.
Biz şimdilik kapalı bir alana geçelim.
Çeşme sesi geliyor.
Dere var burada çünkü. Arkadaşlar bize dua edin. Ben kapatıyorum artık.
Bay bay. Dikkat edin arkadaşlar.
Bay bay.